Yetilerimize e, geri dönme, kazanma zamanı. O yüzden de D N A sarmalları da değişecek. Mesela biz çift sarmaldan on ikiye çıkacağız.
Çift sarmaldan on ikiye.
Ama şu, tabii ama şu anda bilim, bilim fiziksel olarak çift sarmalı tespit edebiliyor. Çift iplikçikleri. Ama biz boyut değiştirdiğimizde diğer o on sarmal şu anda manyetik kodlar onlar, manyetik sarmallar. Onları bizim fiziğimiz şu anda algılayamıyor. Ama bizim on iki sarmala çıkacağımız çok net ve aşikar. Bu da bu sürecin içinde. Dolayısıyla çok büyük değişimler var.
Peki o aşikar dediğimiz bilgiyi nereden alıyoruz? O zaman az önceki soruyu yine sorayım.
Bu bizim işte yani e, bu bilgi artık e, kendi yüksek benliğinden de alabilirsin bu bilgiyi. Yani e, dolayısıyla bu evrenle olan bağlantınla alakalı bir şey.
Bir izleyicimiz Feridun Taşlı diyor ki mesela biz bu kadar konuşuyoruz ya, bu mevzuları e, hiç Almanya'da, İngiltere'de falan tartışıyorlar mı diye soruyor.
Dünyanın her yerinde var.
Bütün dünyada şimdi e, Türkiye'de bunlar son dönemde tartışılmaya başlandı ama dünya geneline baktığınız zaman benim taradığım kaynaklar tabii Maya takvimi, işte foton kuşağı geçişi, eksen sapması döngüsü, güneş aktiviteleri, bunlar üzerine yetmişli yıllardan bu yana pek çok yazılmış kitap var, makale var, belgeseller var. E, Türkiye'de e, biraz konu gecikmeli e, anlaşıldı <laughs> e, ama şöyle söyleyeyim, çok hızlı da ilgi artışı oldu. E, son dönemde hakkın, haktan olsun ben olayım, e, birçok e, sorulara da bu yüzden muhatap kalıyoruz ve kendi farklı alanlarımızdan gibi gözükebilir belki. Yani haktan başka bir yönden alıyor, ben başka bir yönden alıyorum. Ben onun konusuna vakıf değilim doğrusu. Ben astroloji yapıyorum sonuçta. Güneş aktiviteleriyle ilgileniyorum vesaire. Ama aynı bütünlük içerisinde anlatıyoruz. Aslında gene aynı noktaya varıyoruz. Mesela foton kuşağının iki bin yıllık bir e, süreç olduğundan bahsetti Haktan. İşte bir çağ döngüsüne de baktığınız zaman iki bin yıllık bir süreçten bahsediyoruz. E, tabii astrolojide foton kuşağı ya da foton çağı diye bir ifade yok. Biz şu anda balık çağındayız. Kova çağına geçmek üzereyiz. Bazılarımıza göre buna girdik bile. bin sekiz yüz doksan sekizden itibaren. Ve net bir tarih bununla ilgili veren yok. iki bin altı yüze kadar gidiyor milattan sonra. Balık çağından e, kova çağına geçiş sürecimiz olarak baktığımızda.
Peki biz mesela bu e, yirmi bir Aralık'ı hani Mayaların takviminin sonu olması dolayısıyla ya da öyle anlatıldığı için aa kıyamet işte dünyanın sonu, çünkü Mayalar gibi böyle yüksek ilginç bir uygarlık neden bu tarihte bitiriyor, o zaman kıyamet geliyor diye düşünüldü ve korkuldu.
Maya değil. Hemen burada bir şeye girmek istiyorum.
Ya Mayalar neden yanıldı?
Evet, Mayaların takviminin sonu değil bir kere. Yani Maya takvimi bitmiyor. Maya takviminin beş bin yüz yirmi beş yıllık bir döngüsü bitiyor. Yeni bir beş bin yüz yirmi beş yıllık döngüsü başlıyor.
Ee, bunlardan beş tanesi yirmi altı bin yıllık bir süreci oluşturduğu için aynı zamanda yirmi altı bin yıllık bir süreci bitirmiş ve yeni bir yirmi altı bin yıllık sürece girmiş oluyoruz. Ee, burada bir sürü yanlış anlaşılmalar var. Mesela bu Mayaların uzun sayım denilen takvimleri en uzun döngüleri de değil. Daha uzun döngüleri var. Mesela e, şu anda bizim yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde sona erecek olan bu Baktun olarak tanımlıyorlar onlar e, periyotlarını. on üç Baktunluk beş bin yüz yirmi beş yıllık döngüden sonra aslında daha uzun bir döngü olarak tanımlanan Piktun, yirmi Baktunluk olarak tanımlıyor onlar. Bu döngünün tanımlanması on üç Ekim dört bin yedi yüz yetmiş ikide oluyor. Yani biz e, şu anda bunun sadece bir kısmının tamamlanmış olmasıyla, zaten Maya büyükleri öyle diyorlar. Diyorlar ki bundan daha büyük döngülerimiz var. Baktun'dan büyük Piktun var. Ondan daha büyük döngüler var. E, baktığınız zaman bir ara tablolarımızı gösterebiliriz. Ben onları tablo halinde döktüm.
Getirelim ekrana lütfen.
E, ve böyle baktığınız zaman e, hani bu sonsuzluğa gider gibi sanki.
Geldi bir tablo.
Böyle
Şuradan bakabiliriz.
e, geçebiliriz.
Maya doğum kanalı.
Bu aslında, bunu da izah edeyim. Hazır bu görüntü varken. Şimdi yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde şu ortada güneş görüyoruz orada. Güneş Maya doğum kanalı olarak da ifade edilen e, galaksimizin merkezine çok yakın olan, bu arada dizilim galaksimizin merkeziyle değil, e, dizilim Mayaların karanlık oyuk olarak tabir ettiği, galaksimizin merkezine çok yakın bulunan ama üç derece farklılık var astrolojik olarak baktığımızda, alanda yirmi altı bin yılda ilk defa e, Mayaların e, yerden bakışla özellikle önceden tahmin ettikleri güneşin tam Samanyolu'nun rahmi olarak da tanımlanan alanda gözükecek olması ve e, adeta şey gibi görmüşler Mayalar bunu, bir yeniden doğuş. Yani sanki galaktik annenin rahminden, doğum kanalından e, bir ortaya çıkış var. Yani Mayalar için bu aslında tamamen yeniden doğuşu anlatan, adeta evrenin yeniden yaratılması gibi e, bir döngü.
Ya Mayalar peki yani bunu biliyor olmaları çok e, acayip değil mi?
Çok e, şöyle söyleyeyim, e, eski uygarlıkların, <laughs> Sümerlere falan da gittiğiniz zaman çok enteresan tespitleri var.
Yani tabii.
E, mesela Sümerlerden kalma tabletlerden bir tanesi e, bizim bin yedi yüz seksen bir yılında keşfettiğimiz, yani bizim uygarlığımızın Uranüs'ü, bin sekiz yüz kırk sekizde tespit ettiğimiz Neptün'ü, bin dokuz yüz otuzda tespit ettiğimiz Plüton'un döngülerini, daha doğrusu onların e, yörüngelerini işaretlemiş gözüküyorlar.
Tanrıları var gökten gelen.
Baktığınızda Sümerler zamanından gelen bir tabletten bahsediyorum.
Ya nasıl bunu bilebilirler?
Yani burada e, aslında şunu anlıyoruz. Ya tarih bize anlatıldığı gibi değil, Aslında biz çok daha fazlasını e, uyanmaya başlayacağız bu dönemde. Ve e, Mayalar olsun, efendim Sümerler vesaire baktığınız zaman işte böyle e, bir kabile baldırı çıplak, e, hiçbir şey bilmeyen efendim vahşiler falan da değil bana göre. Çünkü Maya takvimini muhteşem olarak tanımlıyor günümüz astronomları, matematikçileri baktığınız zaman. Ee, ve burada hemen şunu ifade etmek istiyorum. Yine bir yanlış anlaşılma da var. Ee, bu ve bu yanlış anlaşılma insanların çok ürkmesine sebep oluyor. Mesela yirmi bir Aralık günü ki çok enteresan insanlar beni arayıp bu konuda bilgi almak istiyor. yirmi bir Aralık günü karanlık olacak mı? Birkaç gün boyunca karanlık olacak mı? Soğukta kalacak mıyız? Yiyecek içecek istif edelim mi? İstanbul'dan gidelim mi? Türkiye'yi terk edelim mi? Nereye de gideceklerse.
Şirince'ye gidelim mi?
<laughs> Yani e, şöyle, ya insanlar nereye gitmek istiyorlarsa tabii ki gidebilirler. E, Şirince orası burası bilemem. E, güzel bir hafta sonu geçirirler belki. E, Cuma'dan bağlayarak cumartesi pazar güzel bir hafta sonu değerlendirmiş olurlar. Ama bir şeyden kaçmış olmayacaklar. E, biz astroloji okulumuz olarak yirmi bir Aralık gecesini burada İstanbul'da kendi içimizde kutluyoruz. Buradayız ve bunu kutluyoruz. Çünkü bu kutlanası bir gün. Şu bakımdan yirmi bir Aralık gecesi, yani günü en kısa gün ve ertesi günden itibaren günler uzamaya başlıyor. Eski Türklere dönüp bakıyorsunuz, Mayalardan bahsetmiyorum şu anda. Eski Türklere dönüp bakıyorsunuz, yirmi iki Aralık'ı kutluyorlar şölenlerle. Çünkü aydınlık, karanlıktan aydınlığa geçişin ilk başlangıcı bu. Yani en uzun e, geceden sonra artık gece azalmaya, günler uzamaya başlıyor.
İşte bu bilgiye sahip olmaları da çok e, olağan dışı.
Bu noktada bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Şimdi e, dünyanın değişik coğrafyalarında tarihin her döneminden beri birçok uygarlıkla etkileşime ve iletişime geçilmiş dünya dışı varlıklar tarafından. Biz bunu arkeolojik kanıtlardan, yazılı referanslardan biliyoruz. Az önce Öner'in de söylediği gibi mesela e, Afrika'da Dogon kabilesi var.
Evet, çok acayip.
beş bin yıllık, beş bin yıl öncesine tabii normal bir kabile ama diyor ki yazıtlarında sekiz nokta altı ışık yılı uzaklıktaki Sirius yıldız sisteminden gelen tanrılar tarafından
Nüfusu iki yüz elli bin civarında. Hani ilkel insan tarzında.
Hmm.
ziyaret edildik ve bütün bu bilgiler aktarıldı.
İşte Dogonlar.
Evet.
Ve bu Dogonlar, bu gördüğünüz ilkel kabile çok net bir şekilde bizim bin dokuz yüz doksan beşte tabii ya Sirius'un A B C sistemli, üç sistemli, Sirius A vardır, B vardır.
Ha, günümüzde yaşıyorlar bu arada, hani tekrar edelim.
Biz Sirius C'yi de bin dokuz yüz doksan beş yılında keşfettik. Sirius B de bin dokuz yüz yirmi yılında keşfedildi. Cüce bir yıldızdır. Ee, çok yoğun bir yıldızdır. Yani o yıldız, o gezegenden bir kaşık aldığınızda aşağı yukarı yedi sekiz ton ağırlıkta. Ee, bunu ama beş bin yıllık kabile yörüngesel döngülerini A ile B'nin elli yılda o yörüngesel döngüyü tamamladıklarını biliyorlar.
Bunu bilmelerine imkan yok. Bunu biz bu modern çağda bulmuşken çok gelişmiş teleskoplarla Hubble gibi uzayı gözlemleyen bu varlıklar binlerce yıl öncesinden tespit ettiler. Mayalar da aynı. Bakın Mayalar en önemli gözlem evlerinden birine sahiptiler binlerce yıl öncesinde.
Peki uzaylılara Hı hı.
Beyin ameliyatları yapıyorlardı. Matematikte müthiş ileriydiler. Bir anda ortaya çıkan bir uygarlık, Sümer uygarlığı. Gökten uçan arabalarıyla gelen tanrılardan bahseder. Sümer tabletleri çözüldü. Deşifre edildi. Anunnakiler, Anular, Enkiler, Eriller. Gökten gelen tanrılar. Dolayısıyla işte melezleştirme, olay tabii farklı şeylere gider. Şimdi programımızın başka e,
Melezleştirme derken e, dünya dışı varlıklarla insanlık, galaktik insan.
varlıklarla insanların tabii tabii galaktik e, tohumlar atılması. Çünkü dünyanın değişik coğrafyalarında mesela Aztek Mayalarda görüyorsunuz, İnkalarda görüyorsunuz bunu, aborjinlerde de görüyorsunuz Avustralya'da bu etkileşim ve iletişimi.
Bu arada bu galaktik insanla ilgili şunu söyleyebilirim. Yani Sümer mitolojisine yanılmıyorsam şöyle diyor. E, Adem kızlarını çok beğeniyorlar ve dünyalı kızlarla eş alıyorlar ve birlikte oluyorlar.
Evet, hmm. dünyalı kızlarla eş alıyorlar, yani birlikte oluyorlar, tohum ekiyorlar, yeni bir ırk.
Yeni bir ırk e, ve hani uzaylı insan diyeyim ben burada. Uzaylı insan böyle bir ırk ve sonrasında Nuh tufanına benzer bir e, evet tufanın gerçekleşmesi o ırkı yok etmek adına.
Nefilimler var e, işin içinde. Şimdi dünyanın değişik coğrafyasında farklı yapılarda işte, işte Kuzey Avrupa'ya gidiyorsunuz. Nordik bir ırk görüyorsunuz. Uzun boylu sarışın. E, Afrika'da siyah bir ırk görüyorsunuz. Uzak Doğu'ya görüyorsunuz. Çekik gözlü. Bunların hepsinin galaktik kökeni farklıdır. Yani dünya gezegenine tohum ekmiş çok değişik dünya dışı varlıklar var. Başka bir programda bunları detaylı işleriz. Bu çünkü konuyu farklı boyutlara götürür. E, dünyadaki yaşamın, dünyanın yaşamı, dünyada hayatın başlangıcına kadar, yaratılışa kadar gider bu konu.
Niye bence biraz konuşalım, bu çok ilginç bir konu.
Dolayısıyla e, işte Pleiadesliler,
O zaman bazı insanların D N A'sında hala e, nasıl diyelim bir uzaylı, yani dünya dışı varlık izi var, öyle mi?
bakın bütün insanlarda var. Bizim galaktik kökenimiz dış uzaydan gelmedir. Tohumlandırılmışızdır burada. Dolayısıyla bu e, önemli bir konu. Mesela Tevrat'ta Elohimlilerden bahseder. Elohim gökten gelen tanrılar demek. Dolayısıyla burada e, bu etkileşim tarihin her döneminde değişik coğrafyalarda olmuş. Sorunun başına geleceğim.
Elohim aynı zamanda gözcü de demek değil mi?
Gözcü, aynen. Ee, sorunun başında bu ilkel diye tabir ettiğimiz toplumlar nasıl oluyor da bizim yirmi birinci yüzyılda ancak ulaştığımız bilgiye Ömer'in de dediği gibi binlerce yıl önce ulaşmışlar.
Peki mesela e, Dogon kabilesinden konuşacak olursak, evet çok böyle çadırda yaşıyorlar, avcılıkla falan geçiniyorlar. E, ama işte Sirius'a dair o sistem hakkında bilgileri muazzam ve astronomları da çok şaşırtıyorlar.
Detaylı bir şekilde.
Peki uzaylılara dair bir şey söylüyorlar mı? Yani şöyle buna benzerler.
Tabii gökten gelen var, e, formları hakkında e, bazı bilgiler var ama gökten gelen onları tabii tanrılaştırmışlar. Şimdi bakın biz binlerce yıl önce, biz şu anda bile evrende zeki yaşam konusuna çok skeptik bakan bir e, Kolektif bilinç var. O zamanın insanı gökten gelen bu varlıkları, çünkü uçan araçları var. Mesela Tibet Kançur metinleri, Sanskritçe metinler çözüldü ya da Hint Veda metinlerinde var, Mahabharata. Gökten uçan arabalarıyla gelen tanrılardan. Bunlar artık e, Mahabharata'da dahi binlerce e, şiirlik destanlarda açık bir şekilde yazılmış. Ve çizmişler araçları. Dolayısıyla bunları tanrılaştırmışlar. Halbuki tanrı değiller. Sadece bizden çok önce evrimsel süreçleri başladığı için bizden çok çok ileri düzeydeler ve daha ilkel düzeyde olan toplumlara bir takım bilgi vermek için iletişime geçiyorlar, etkileşime geçiyorlar. Tohum atıyorlar, döllüyorlar onları. Bu sürecin içinde dolayısıyla şu anda da çok önemli bir evrede dünya gezegeni bütün sistemle birlikte. O yüzden bu varlıklar tekrar çok sıklıkla geliyorlar. Çünkü bizim bu süreçte
Peki hala gelip de e, burada bir takım e, nasıl diyeyim e, çocukları oluyor mu?
şöyle abduction dediğimiz bu alıkonma olayları var. İnsanlar uykusu alıp bir takım böyle yine melezleştirme prosesi var.
Evet, evet.
Yani D N A'mızda manipülasyonlar var. Ee, ama bu olumsuz bir şey değil. Çok olumlu bir hadise. Yani bu geçiş sürecinde de bize yapabildikleri kadar yardıma e, yapmaktalar. Dolayısıyla az önce gördüğümüz gemilerin e, işte enerji vorteksleri üzerinde çalışması, dünyanın manyetik alanını uyumlaması, güneşteki bir takım dengelemeleri yapmaları hepsi bu süreci hafifletmek için. Çünkü biz bu foton enerjisine bir anda girsek kaldıramayız bu beden. O yüzden bunun yavaş yavaş belirli bir süreç içinde gelişmesi lazım ki biz bunu ayak uyduralım. Ama bunu ayak uydurmak için de insanlığın üzerine düşen çok önemli görevler var. Bireysel olarak. Yani pozitif varlık olmak, koşulsuz sevgiyi uygulamak.
Ben bu, bu, bu noktada hemen şöyle bir araya girmek istiyorum.
Ee,
Bir reklam arası verelim, dönüşte dinleyelim mi?
Tabii ki. Tamam.
Tamam.
Peki.